Canı çok az abi. Gidiyor. Bırak.
2-3 kişi var bu önümüzde. Sol teki sanırım. Ya çatıya mı çıksın? Sen sağdakini al, ben sola alıyorum.
Ozan, Ozan yetiş Ozan. Ozan. Meto ayrıl lan.
Ayrıl da gel.
Ya da sen ayrılma lan, sen dur.
Ben duruyorum.
Ne oldu?
Ha Ozan yetişti tamam.
Birini abi hemen.
Selamlar, iyi yayınlar, iyi oyunlar gülen yüz.
Ozan biriniz ayrılın.
<clears throat> Gel gel, biriniz gelin, biriniz gelin hemen. George Bull çok mu uzaktı Alper?
Al beni al.
Çok mu uzaktı?
Uzaktı kanka.
Tamam oyna.
Ha şeyle gidilebiliyor ama mesela Rozhok yapıyor.
Arabayla gidilebilir aynen. Anladım anladım. Dene bir şansını. Baktın dolu hemen kayarız.
Bu arada yani oradan araba hani bulayım geleyim. Ya aynı anda geliyoruz ya da bir tık önce gelirler.
Biliyorum biliyorum Ziya abim cansın, kesene bereket.
Eğer oradan biri indiyse biri geliyorsa ya aynı anda gireceğiz ya da bir tık önce önde girmiş olacaklar.
Takılıyorum size. Araba görmüyorum yani dal. Kasma da yok.
Çünkü biz zaman kaybetmedik. Hemen buggy bulunca iyi oldu.
Ziya abi beni yarın gene mekanda görebilirsin. <laughs>
Metoin.
Niye burada indim lan ben?
Kanka ben düz geçeceğim buradan.
Hiç fark etmez abi.
Bir kaskına emcürdüm oradan.
Ben mecburiyetten çıkıyorum, bir şeyler alayım, silah olsun adam gelirse diye. Lan belki gelen olur ha.
Geliyor galiba.
Olabilir.
Kasma var hafif ama.
Bari belki gelen olur kanka, bak biz bayağı erken geldik. Oraya birisi araba falan bulamadılar, bir şey oldularsa.
Benim silahım falan yok vallahi.
Oyalandılarsa oradan gelen.
Vallahi VSS buldum.
Yani bizim hep başımıza geliyor ya bak böyle böyle geliyorlar mesela bak buraya.
İsmail abi hoş geldin.
Tamam.
Hmm.
Biz şansımıza mesela araba maraba çıktı, hiç oyalanmadı.
O ne lan?
Ben çok da büyük konuşma da.
Ya olancı göz söylüyorum oğlum, benim gibi büyük bir şey. Hayır mesela Meto ile oynadık abi. Diklendim, vurdu ağzıma. Ağzımın payını aldım, çekildim. Bir şey diyemem.
Oğlum lan sen vurdun ya beni.
Kanka sen de
<laughs>
karşılıklı vuruştuk. Yani Ozan beni vuramadı.
Öyle miydi hatırlamıyorum.
Kardeş ne demek vuramadın ya? Hakaret kabul ederim.
<laughs> Vuramadı yani. Bir kere beraber kaldık, bir kere de şak şak yani tokat.
Normal.
Videosu bile var yani, şimdi ne diyeyim.
Kanka Tokyo'ya bir kenardan bakak mı?
Kulak.
Hani uğrama da. Bir kenarından bakak.
Vay vay.
Bu araba sıkıntılı ama evet ya. Git bakalım ya, hayırlısı. Belki önümüzde Toros neyim çıkar. Bugün attığım videolar mı? Sen video mu attın? Nerede attın? Ben niye görmedim lan?
Kim video attı?
Aa ben pardon dur. Ben bunlara bir boşlukta bakacağım, tamam mı Yusuf, hatırlat da sen. İnşallah ölmem ama böyle bir boşlukta bakacağım.
Sanırım olmuyor Esma ya. Delay olmaz herhalde. Yani kaliteli alırsan olmaz.
Ya Esma abla, bu şu an kurbanın kullandığı markanın kablosuzları var, tamam mı? Bayağı pahalı.
Aynen.
Yani fiyatına bir bilgisayar alırsın.
Arkamıza drop attı kanka. Çok arka dibimizde hemen.
Onlardan bahsediyorum. Onlarda ne şarj sorunu var, ne delay sorunu var.
Tolgacığım.
Birebir ya.
Aynen onlar bayağı.
Alper arkaya dön Alper. Dön dön dön.
Bu araba abi araba bulak ya.
Geldiğimiz yere.
295 kanka.
Tolgacığım belli olmaz ya.
Kanka araba bulak araba.
Duruma göre.
Şura mı? Yok bulak da drop alak gene oynarık.
Lan bu arabayla mı alacaksın?
Ya oyna yavaşlayacağız zaten, çatışırız.
Oğlum çekiyorlar çekiyorlar beni çekiyorlar. İşte ben derdimi niye size anlatamıyorum ya?
Ya Kamuran abi. Dur lan. Canlı yayındayken ben izliyorum mesela böyle abi telefonda.
Benzin bas. Gir kardeş eve, şuraya gir.
Altta küçücük bir şey çıkıyor reklam yani. Çok rahatsız etmedi. Bilmiyorum size nasıl çıkıyor da.
Kanka genel böyle küçülten reklam çıkıyor.
Gelen var buraya.
Bir de o senin bahsettiğin reklam.
Şuraya geçmem lazım acil.
O kadar kasma almadım ben ya.
Bilmiyorum, o büyüğünü hiç görmedim ben.
Bak sol tarafta bir dakika. O ne lan?
Buz var orada.
8x var burada.
Şurada buz var bak, dikkat edin ha.
Nerede?
Kanka bir şey söyleyeceğim. Burada yan yana 8x koymuşlar ve AK bırakmışlar. Demek ki
Nerede? Neresi?
Bot la bu. Bot la bu.
Ha.
Ben bot desi yapmam ya.
Söylemiyor da ya.
yok Batuhan'cım.
Bot lan bot bot.
Kulaklık dediğim aynı böyle bir kulaklık. Kurbanın kullandığı gibi görüntüsü anladın mı? Normal büyük kulaklık, bilgisayar kulaklığı yani. Öyle telefonluk değil uzaktan.
<sighs>
Markası ne ablam? Bütün cevap alamadım. Ha markası seri.
Ozan hayırlı işler.
Öyle yazıyor yani.
Eyvallah gözüm.
Ozan hayırlı işler.
Eyvallah.
Hayırlı işler Ozan.
Nerede 8?
O zaman yapıyorsun bu işi.
Burada var abi.
Yapıyorum valla.
Ne aldın abi?
Vereyim ben sana 8.
Yapıyor ha.
Bir şey yok ya.
Ne aldın abi? Bir şey var sende.
AVM almış ya 8 diyor baksana.
Bir şey yok ya.
Ha? Ne aldın? Hayırlı işler, bol güneşler, güzel iş.
Ha o varmış ya. 8'im varmış benim.
Aa, daha iyi abi.
<chuckles> Tüh.
Güzel abi. İki kask var bak burada, olmayan varsa.
Gidek lan hadi, alanda değil.
3 kask var galiba şeyde.
Alan nereye verdi ya? Ya ne kötü yer. Bu ne biçim yer lan?
O zaman 8 vereceğim sana.
Araba da yok.
Var var var.
Var mı?
Varmış.
Ha.
Ha.
Hadi arabaya.
8 isteyen var mı? Bir tanesini atıyorum.
Şekeri var mı? Özbey aleykümselam.
Arabaya arabaya arabaya.
5'e 5.56'ya 7.62 atılır.
Menşei.
60 tane vereyim, 60 tane 762 at. Nasıl?
Sen bana 100 tane ver, ben sana 100 tane atayım.
Oğlum benim ten rengim niye hakikaten böyle abidik gubidik lan?
Olmaz, çok olur o.
Valla Esma abla onlar güzel de işte dediğim gibi o uzaktan olacak yani böyle şarj.
<chuckles>
Şey zaten kablo oluyor mesela taktığı zaman şarj oluyor şarj.
Görüntüyü alıyor, aşağı reklam veriyor. En gıcık olduğumda çalışması. Vallahi Kamuran abi bilmiyorum ya. Ben hiç görmedim de. Sıkıntı yani dediğin gibiyse. Ama yapacak bir şey yok. <chuckles> Kurban ses yok lan.
Var lan var, konuşmuyor.
Ha.
Net cacık mı? Şu an kimse de donmuyor değil mi? Donmayanlar bir artı bir yazabilir mi? Yayın birkaç tane yazı gördüm daha demin öyle.
Az önce dondu ya. Bende de dondu az önce.
Yayın iyi mi yani şu an? İyi diyenler bir yazsın artı bir diye.
Şu an iyi.
Kanka solumuzda bir Toros var ama spam değil. Yani alabiliriz eğer alak derseniz. Önümüzde açık cip var, hiç ümit verici değil.
Onu boş ver. Şu o Toros alak ya.
Akın abi aleykümselam.
Nerede Toros?
Sol arkada. Şu evlerin arkasında.
Arkadayım.
Bizim her zaman arabaya atladığımız yer var ya, oraya yakın.
Tamam.
Aleykümselam Zeki.
Biraz önce evet dondu ya. Bir tık dondu da.
Kulaklığı değiştim evet Rukiye.
Olmuştur ya, öyle bir şey olmaz onun.
Anlık oldu öyle şey.
Sağda kanka bak burada.
Bu nereye koymuş lan Toros?
Toros nasıl? Lan bu Toros normal bir Toros değil.
Değil değil. Bunda adam ölmüş.
Değil. Değil dedim ya ben, spam değil dedim.
Buna kan bulaşmış abi.
Ne oldu, ne her şey var bu ne oldu?
Etrafa dikkat edin bak, biraz kasma almıştım ben. Lan şura dolu, çatışıyorlar.
Evet.
Bunları arkalayabilir miyiz acaba ya?
Bize demediler abi. Bilmiyorum ki ya.
Tepeden mi sıktılar şunlar?
Açıktalar, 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 açıktalar bunlar.
Şurada.
Bak üçü de açıkta. Şu evlere gir Alper şuraya.
Evlerde adam varsa
Yok yok, bunlar köprüye bakıyor, köprüye bakıyor, köprüye bakıyorlar.
Evlerde vardı. Nasıl ya?
Köprüye bakıyorlar. Gir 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 gir.
Oğlum bak burada buggy var ha.
Lan oğlum arkalar açık diyorum. Nasıl evde adam olacak?
Tamam evet.
Sallayın. Arkalı önü sallayın bombaları.
Bu gitti, benimkisi gitti.
Aldım birini. Öldü, kill verdi bana.
Bombalara bakar mısın? Yağıyor bombalar.
Lan kill çaldı biri. Şurayla çatışıyorlar. Şurayla çatışıyorlar.
Aa öldü.
Bitti mi kanka burası?
Bitti ora. Bitti ora.
Cover açıp buraya bunların lootunu alıp gitmemiz lazım hemen. Nasıl yaparız?
Gel gel.
oğlum sizin dibinizde 500 tane loot var, onları görmüyorsunuz tabii siz.
Nerede?
Burada.
Ciddi mi diyorsun? Ağzını tüküreyim.
Onlar harici buradaki loot'a bak. Oo!
Yavaş lan yavaş.
Aa!
Öküz gibi lootluyorsun.
Lan ne yaptın ya?
Aa! Aa!
Ya.
Oha oha.
Ozan buraya 556 yağdırdım Ozan.
Tamam yağdır, ben adam vuruyorum. Adam
Hı.
Ben geliyorum.
var yanında.
Ne?
Bende.
Yok
Deme sen de.
Ya bende gelin.
yok.
Vurun şunu ya. Burada.
Canı çok az abi.
Bitti. Sana kill verdim yukarıdan.
<laughs> Ozan.
Ben almıştım zaten. Ne oldu?
Şuradan geliyor, şuradan geliyor geliyor geliyor.
Ozan da sesi titriyor. Burada.
Alo <laughs> alo alo.
Burada.
Şu adam
Vurun şunu.
Ya ne diyeyim oğlum?
geliyor lan, şu herifi yakalayın lan.
Kar var burada kar.
Nerede adam?
Cover'da geliyor bak herif.
Ya gelsin ya.
Canı yok canı.
Hangi cover, şunda mı?
Evet.
Evet evet orada.
Wow.
Baydım onu baydım.
Ya ulan.
Baydın mı onu?
Oynayın siz aynen baydım.
Sağında adam var, sağında adam var onun. Sağ arkasında bir yerde adam var bak, dikkat et. Taşta mı ne, eğimde mi ne? Bilmiyorum. Güzel attı bana, bir yerden bir atış attı.
Alper gönderdim sana şey. Araba?
Araba geldi. Arkamızdan araba geldi.
Ne diyorsun sen?
Geldiğimiz yer aynen. Kurban açıkta durmayın lan. Alper o ölmedi bu arada. Kill gelmedi daha.
Lan buraya bomba atar lan şimdi.
Alper. Dursana oğlum.
Kanka duyuyorum da adam burada.
Lan adam sürünüyor orada.
Buzda buzda şurada.
Biliyorum buzda ayakta lan başka adam daha var manyak. Tek değil.
Geliyorum ben de geliyorum. İnşallah arkadan şişlenmem. Bomban yok mu senin?
Ben bomba sallayacağım Alper sağından. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Geri kaçtı, geri kaçtı.
Eğime kaçtı. Eğime kaçtı biri. Ulan arkanıza açı vereceğiz ya.
Lan arkam arkam.
Arka arka.
Cover aç arkanıza, cover açın, arkanıza cover açın.
Ya kaldırdı ya anasını satayım.
Ya bak ben bu arabayı alıp geleyim mi?
Burada.
Lan.
Hayır.
Kime abi
Çok uzaktan sıkıyor. Şuradan sıktı.
Nerede?
Oğlum kaçmamış.
önüme kavra.
Bekle.
Yardım.
Bekle dur.
Önüme önüme. Önüme ya bu tarafa kanka senin geldiğin yana ha.
Yardım yok.
Lan vuruluyorsun.
Kardeş sağında da adam var senin sağında.
Bunu baydım.
Ben arkandaki eve göre cover açtım ben. Ama evde görür ki.
Aa!
<laughs> Ölme lan Mete.
Ya.
<laughs> Sen orada ölebilin kanka birazcık ama. Alper şuraya cover aç, şuraya cover aç şuraya.
Oğlum.
Aa Alper! Seni açtın. Cover'a tüküreyim ben.
Bağırma. Adam burada, bağırma.
Ya arkamızdan sen öldü mü yaşıyor mu?
Bilmiyorum ya, bilmiyorum, anlamadım ki. Alma lan şırıngamı.
Ya birileri sıkıyor. Nereden kim sıkıyor anlamıyorum.
Bu arbaleti kim attı ya?
Zeynep hoş geldin.
Arkamız var.
Lan arbalet atıyorlar. Ha bunlar ghost ya.
Dost değildir ya, aynı oyundayız ya.
Gel gel.
Lan!
Arkayı düşürdüm.
Lan ghost mal ghost.
Bekle bekle.
Tanımıyor musun şu ismi? Bana gelmeniz lazım. Burada adamlar var.
Ben Alper'i kaldırıyorum, dur Alper'i kaldırıyorum.
Ben niye devam ediyorum? Kim vuruyor beni?
Nerede Mete?
<laughs> Alper sen niye çok düşüyorsun lan? <laughs>
Bana gel.
Meto nereden vurdu?
Bana gel.
Ağzına tükürürüm lan.
Aşağı eğimde adamlar.
Cover aç, cover aç, cover aç, cover aç.
Oğlum özellikle vuruyorlar lan.
Ben eve oynayacağım, eve oynayacağım, eve oynayacağım. Geliyor musunuz?
Arkadan yeme Ozan, biraz böyle gel. Biraz böyle gel.
Bak.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yanımda.
Lan bayılacaksın lan, bayılacaksın. Arka vuracak. Geldi.
Lan biri vuruyor bizi.
Kaldı.
Tamam. Ozan kaldır, hemen basıp gidelim, kaldır. Alper gel.
Aradan vurulur musun?
Ya adamlar 30 kere baydım, 30 kere kalktılar.
Biz buraya oynamak zorundayız bu arada.
Dur kanka. Kaskım yok.
Hayır bomba.
Abi hemen geriye oynayın ya.
Hayır. Alan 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 gel.
Lan dur, nasıl oynayacağız?
Ben size sis atıyorum.
Burayı almadan oynamayız.
Ya abi niye almadan oynayamıyorsun?
Lan bomba geldi, bomba geldi. Lan dur.
Ben sizin yolunuza sis attım.
Ya.
Aşağımız bak.
O zaman sen yeme.
Şurada şurada.
Meto.
Biliyorum kanka da.
Ozan gel.
Can az can. İki kişi iki kişi iki.
Dur dur dur. Bekle.
Cover'dalar mı? Neredeler?
Ya.
Biri eve girdi, biri sol tarafta duvar kenarı. Biri eve girdi. Ya.
Tamam.
Bende.
Meto iki tarafta yapamıyorum yani bir şey.
Kanka arabaya biniyor onlar.
Biliyorum. Biri şurada abi hala. Oğlum arkalanmak ne ya? Çok kötü arkalandım.
Ya öf.
O zaman sis atmıştım.
Ghost diyor.
Gelme şansın.
Ne önüme bakabiliyorum ne arkama.
Bekle. Bekle Alper. Acele etme.
Bu arada iki tarafın ismini de tanıyorum. İkisi de aynı takım.
Gel Alper, hemen gidelim gel. O zaman gelebilecek misin bu tarafa?
Koşuyor.
Bıraktı bunlar.
Koş abi koş. Alan çok kötü.
Kanka gitmeyek ki vururlar belki.
Deli gibi sıkıyorlar ya.
Gel Ozan.
Manyak gibi sıkıyorlar var ya.
Şey al Ozan, direkt bandaj falan al. Buradan geç kanka, buradan birden geçeriz.
Oradan diğerleri nereye gitti arkamızdaki iki kişi? Lan herif sıkıyor anasını satayım. Nereden sıktığını göremiyorum ki. Bakayım kavralayım.
Hayır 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 sakın.
Lan. Alper bir ıslattım beni.
Alper valla ben de
Ben de ıslattım abi.
Islandım.
alttan ıslattım Ozan yani.
Islandım şu an.
<laughs> Ben bayağı ıslandım yani. Bu arabanın benzin çok az ha, haberin olsun. Benzin de basmış mıyım?
Meto'yu kaldıramadım orada ya. Şerefsiz bir de.
Abi çok ağır. Her yerden mermi. Ben o yüzden sattım ya o tarafa. Her yerden yiyordunuz zaten. Biz de eve geldik hemen.
Ne zaman
Eve
Yapacak bir şey yok.
sattın oğlum ya?
giremedik ki biz evin kenarına gittik.
İki tane sattım oğlum ben sizin oraya. Yolunuzu attım koşun diye.
Bizim oraya hiçbiri gelmedi.
Meto ben denedim.
Bak kanka bir şey değil mi? Bak orada ben...
Sen denedin de abi diğerlere görür.
Toros'u alalım mı? Şu Toros'u alalım mı?
Kanka bak vurmam gerekiyor diye düşünmeyin. Direkt koşun geriye. Ben sizin yanınızdan çünkü ben de koştum.
Ya çıkartmıyor adam. Çıkartmıyor. Bak Meto'yu kaldırdım.
Çıkamadık mal adam.
Meto'yu kaldırdım. Ben bir arkaya geçtim. Adam beni vurdu zaten. Öteki de rushladı hemen.
Abi arka taraftakiler de sıkıyor.
Ben seni görürler abi. Sıkıntı yok.
Oradan da yiyordunuz ya.
Aynen. Her yerden yiyorlar. Ben o yüzden hani belki sistem vuramazlar diyor. Yolunuzu atayım dedim.
Ya ben kimin vurduğunu bilmeden kurban baktım koşuyor peşine takıldım ben de koştum.
Evet evet evet. Ya alan da veriyor ya kanka, çok kötü oluyor.
Ha, arkamızda adam.
Arkamız.
İki kişi var şurada.
İki kişi en az, devam devam devam. En az iki alan dışı onlar.
Canım basmam lazım ya bir yerde.
Alan dışı aslında onlar var ya. Arabaları yoktu.
Arabaları var var. Biz bir yukarıya
Can
Görmeden saldı ya
çıkalım mı?
bassam mı şurada?
Allah.
Canım bassam.
Bas kanka. Tepeye mi? Sen bas hemen tepeye çıkalım ya.
Bilmiyorum nereye çıkacağız. Yol kötü biraz da.
Ha, buggy geliyor soldan. Sol tepeden buggy var.
Tamam hemen gidelim gel.
Üstümüze çıkacak ya.
Çabuk.
Ben arabanın yönünü sol arkadan gidelim kanka biz.
Pink var.
Ping'e var
Sende mi
Sen de pink
lan.
bende mi?
var, internetin gidiyor.
Bende ping vardı, gel gel.
Geldi buggy. Tepemizde. Sola doğru gitti. Gitti solda.
Tamam devam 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 devam. Biz alana girelim.
Kurban sen bizi duyuyor musun?
Duyuyorum duyuyorum. Sesim gelmiyor mu size benim?
Yok sen gidiyorsun.
Pinkli geliyor da.
Ya ben duyuyorum ha, ben net duyuyorum, devam.
Şu an geliyor da. Ya kardeş gitmiyor araba burada yoldan.
Bak adam burada indi.
Sağdan tepeden git, sağdan tepeden git. Aynen. Devam. Bu kim lan?
Eve mi girdi acaba bunlar?
Biraz daha devam.
Evet, evlere girmiş.
Olabilir abi aynen.
Evin önünde mi duruyor? Motor var orada galiba.
Motor da. Adam şurada, bir tane adam var. Onu oynayabiliriz. Sol çapraz tam önümüzde. Şurada bak adam. Yılanlayanlar. Oo kalabalık orası.
Git.
Cover aç hemen.
Bu su içebilir miyim?
Bir tanesi headshot yedi. Aldım birini.
Nerede? Nerede?
Şurada abi. Şurada.
Görmüyorum ki kardeş. Şurada.
Niye işaret atamıyorum la ben? İşaret atamadım.
Yedi bir tane.
Aşağıdan aşağıdan koşuyor bak.
Lan oğlum yedi bir tane.
Hiç görmüyorum abi.
Kanka bir tanesi şu buzda, tamam mı? Şurada bir buz var, cover var. Dürbün açınca görürsünüz. Arkasından koşanlar var şurada. O hizada yani.
Tam zamanında attı var ya.
Ben oynayacaktım oraya da.
Alandayız şimdilik de.
Ha dur şunun arkasında.
Neyin?
Şurada. Gösteremem.
Onu gördüm, onu gördüm ben ya.
Öteki de gidiyor.
Benden yedi bir tane.
Buggy burada durmuş, motor durmuş burada. Burada adam var değil mi?
Bunlar iki takım çatışıyor. Var kanka var. Bak şuradan geliyor bak bir tanesi. Şurada bak, şurada şurada, şu tepeye geçti.
Şekerci tam gerçek oldu valla. Düzelmiştir şimdi millet.
Tepede adam.
Vallahi kanka hiç beni şu an göremiyorum. Gözüm görmüyor hiçbirini. Anlamadım.
Anlık drop bilmiyorum ama yayında belki olmuş olabilir de şu an yok ya bende.
Senin gitti kanka, senin bir internetin gitti geldi ya.
Ya ben sizi o an duyuyordum ama.
Sen bir titredin yani.
Ha siz beni duymuyordunuz.
Biz seni
Duyuyoruz da pinkliydi sesin yani.
Aynen.
Pink'te geliyordu.
Bir tanesi şuradan bir yerden çıkacak. Alanda yerimiz çok kötü değil ya. Oynarız.
Lan nasıl vuramam?
Nerede? Ha, gördün adamı. Çok güzel.
Vuramadım.
Öldüremiyorum.
Aa, yerimiz iyiymiş.
Hadi yedi bir tane daha. Arkadaşı da yedi ya.
Abi kar sıkıyorum ya, kurşun gitmiyor ki, giden adamlar yer değiştiriyor.
3 kişi var orada en az. Yakup abi 10 yıldız göndermiş. Teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaşların hepsi hoş gelmiş. Bol bol beğeni atalım, paylaşım yapalım, böyle gaza gelelim. Gaza gelelim. Çok güzel. Şu aradan vurdun değil mi?
Evet.
Bir tane body çektim de ona düşmedi. Şöyle bir bakalım. Şuradaki adamlar nerede ya? Burada bir eleman vardı ama piyasada kayıp şu an.
Sağa geçti bir tanesi. Sağa kaydı burada.
Orada en az 3 var abi. Bir farklı bir 3 daha var sanırım.
Burada kesin adam var ya. Motor var oğlum burada. Kim?
Var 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 kanka, var var.
Motor buraya kendi başına gelmedi.
O bagili vardı ya, bagili işte buraya durdu.
Motor var bak, bilmiyorum.
Motor da var bir de, buggy de var, motor da var.
Ay.
Lan ne oldu ya?
Sağımızdan biri açı alıyor. Şuradan geliyor. Niye oradan gelmeyi tercih ettin anlamadım ama.
Gördü. Senin ağzına sıçtı.
Arka.
Lan.
Çok yedi benden.
Şuraya bir buz koyacağım. Heh.
Ay ağzına tüküreyim ya. Pikliyor. Bıraktı. Atladı lan.
Oo! <laughs> Ağzına yedi biliyor musun bombayı? Ben yetişmez sandım lan. Yetişti.
Alan dışı var.
İmkansız o, çıkmak zorunda.
Öldü ki.
Öldü alan öldü.
Kaldıracak kimse yok.
Hadi geçmiş olsun.
Şu benim
Hacı Bekir lokumu var ya, bombalı anasını satayım.
bu cacık ettiğim arkadaşlar ne oldu?
<laughs> Abi onlar bilmiyorum. Aşağıda hala koşuyor, oynuyorlar şuradalar.
Ha gördüm.
Alan buraya ölmedi bu arada.
Bu sola oynamamız lazım, sola.
Ay 7.
Soldaki adam ne alemde o?
Aşağıya oynuyor, eve oynuyor. Alper bizim evlere girmemiz lazım.
Arabayla mı gideceğiz?
Gel evlere girmemiz lazım. Gelin abi. Gel Ozan.
Direkt dümdüz gideceğim hacı.
Değil aynen direkt gir.
Lan lan lan. Dümdüz girme.
İyi sıkıyor ya.
Dümdüz girme çok güzel.
Lan.
Ha! Oğlum nasıl sprey atıyor ya?
Hemen gir. Hemen gir kanka, hemen gir. Başka bir takım onu vurdu.
Burası iyi, burası iyi, burası iyi.
Sağ çaprazımızdan adam gelecek.
Abi.
Sağ çaprazdan adam gelecek, sağ çap buradan. Önümüzden. 2-3 kişi var bu önümüzde. Sol tek sanırım.
Biliyorum birileri geliyor.
Burası kötü gibi ya.
Ya çatıya mı çıksam ya? Evi sıkışmakta.
Arkamız dolu olabilir ama daha dur.
Şura dolu abi sen. Şurada bir var. Ha sağdan gelmiş. Çıkma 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 çıkma. Çıkma abi gel. Çıkmayın abi. Cover açtın mı Alper?
Nerede bunlar ya? Kaldırabiliyor musun?
Kaldırdım.
Ha, kaldırıyor kaldırıyor kaldırıyor.
Ben dışarıdayım kanka.
Sen neredesin lan?
Dışarıdayım dışarıdayım.
Ha tamam.
Lan geliyor. Hayır. Aa, dışarıdan bu taraftan geliyor. Çıkma kanka çıkma. Ters yönden geliyor.
Çıkmıyorum çıkmıyorum çıkmıyorum. Setim haş ya.
Bizim geldiğimiz taraftan geliyor.
Setim haş.
Bomba attı.
Diyorum.
Buranın alt katı var mı? Var. Kanka alt kata inin.
Dur bekle bekle.
Alt kata inmeyeceğim. Yukarıdaki eleman onları vurdu bu arada.
Sıkışırsanız diyorum lan can basmıyor. Ört.
Hem alan bizde.
Sağdaki hareket ediyor kanka.
Yukarı bir, yukarı bir.
Sağdaki.
O alanda o herif.
Tam farklı takım.
Bunlar alanda değil. Bunlar alanda değil. Bu önümüz 3 kanka bizim.
İki takım mı? Üç takım mı?
İki takım var. Önümüz 3, arka 1.
Tamam.
Arka biri vurasım da yok yani, yalan olmasın. O da iyi darlıyor çünkü orada.
Girsinler ya. Bırak girsinler. Arka bir bende darlıyor. Şey yapamıyorum ki.
Hmm.
Biraz sağ.
O zaman içerilere bombalar gelebilir.
Tamam, bilgim var o konuda.
Vallahi yerim iyi. Ben aşağıdayım, haberiniz olsun.
Sadece bekleyebiliyorum.
Tamam.
Bir tane kitim var.
Ha, gerekirse ben de gelirim ya.
Hani ölüyor, canınız azaldıysa kanka aşağıda basın.
3 tane bombam var hacı.
Adamlar rushlayacak durumda olursa can basmayın, direkt aşağı koşun, aşağıda basın.
Aynen. Aynen. Halit'ciğim aleykümselam. Arkadaşlar böyle bir 3.
Evet.
oyun 3. win için bir moral beğenimiz var mı? Beğenileri bir 400 yapalım, 500 yapalım yapmadıysak. O zaman aradan mermi yemedi abi aman. Setme benim haş ya.
Buradan girerlerse vururum ben.
İlker abi aleykümselam, hoş geldin. Düşme Ozan aman diyeyim. Senin oradan oynayacaklar o zaman, oynasınlar. Sıkıntı yok, oradan gelsinler.
Benim buradan da gelebilirler kanka.
Molotov çekti.
Bomba yemeyin bence ya.
Buradan geliyorlar.
Güzel.
Sağdaki birini vurdu bunlardan.
Yukarıdaki herif iyi darlıyor ha.
Yeri iyi onun.
Sağdakini bekliyorum önüme çıkarsa.
Şu odada olabilir ha kurban.
Yok odaya girmedi daha abi. Oğlum bu herif ne yapıyor lan?
Güzel. Güzel güzel.
Önümüz tek kaldı ha.
Vuramadım ya.
Aldım, içeri gel.
Yani yoktu ki, buradayım buradayım. Korona.
Ben geldim, ben baktım.
Sen kaldır hemen.
Lan herif ne biçim? Oğlum o tek değil ki. Bay öldüm direkt.
Tek tek. Öldü.
Lan sen hemen yardım etsene vurma. Rushlıyor diğerleri.
Geliyorlar aynen. Çabuk.
Çok fazla.
Aldım birini.
Direkt bitti.
Bitirmeyeceğim. Bu niye tek başına araştırmış la bizi?
Buraya bomba atıyor buraya. Çıkmayın.
Çıkmadım.
Alper vuracak şimdi hepsini.
Nereye girdiler lan bunlar?
Bu tarafta, şu duvarda.
Ay ne maçtı be.